Like a Hellcat.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün gençlerle kümesteyiz. Hoş bulduk kardeşim. Oğlumuz burada var. Alex. Yasin kardeşim. Tug <laughs> Tugay var.
Hoş geldin abi.
Apo var. Sen de kendini tanıt kardeşliğim.
Yok abi olmaz.
<laughs> Niye? İsmini bağışla. <laughs> Bu da onun kuşu. Onun da ayrı bir kümesi var burada.
Arkada öyle şey.
Abileriyle beraber bakıyor. Şöyle bir çıkarın kuşları. Şöyle bir çekim yapalım.
Paçada biraz ne var?
Bu hangisi? Tugay. Sal onu da şöyle istiyorsan bir. Yusuf senin kümesi de çekeceğim, bekle.
Kuş var ya, vebadan kurtuldu.
<laughs>
Veba hastalığından. Abimin beyaz peçem vardı diye ölüyor. Ona bir ilaç yaptık mı veba adam
Maşallah. Kaç tane kuş var?
işte abi. on iki tane var abi, dört tane yavru, üç de yumurta var. Arapların bir de yumurtayı tavuk dedi.
Maşallah. Şu yavruları bir gösterebilme şansın var mı?
Tava bir baktık abi.
Bakalım bir arkadaşım.
Ne gittik yaptık içeride.
Evet.
Ve evet.
Gelecek vaat eden gençler.
Abi bu kirlinin yavrusu.
Şöyle bir koy bakalım bir yere. Şu bol paçalı olan mıydı bu?
Aynen abi, bu paçalı var.
Getir bakalım şöyle. Bismillah. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde böyle bir bol paça atmış. Malatya kırığı gibi değişik bir şey ya. Malatyalılar bol paça oluyor.
Bol paça diyorlar ya.
Malatyalılar da oluyor ya böyle uzun paça.
Bu da su doldu da bidona gelsin. Bu var abi de, bu da duman, boz duman takkalla dumanlı erkeğin bebesi.
Maşallah.
Bunda yumurtası kırıldıydı ufakken.
İki tane mi var şimdi yavru?
İki tane de şurada var daha, bunlar daha dün çıktı.
Küçük mü?
Ufak bir şey yok ya.
Al bir şöyle bir çekim yap. Orada.
Kamerayla çekelim onları da. Babasını alalım şöyle.
Bak şöyle güzelce bir çekim yap orada.
Nerede bak. Şöyle. İki tane de burada yavru var. Şu aşağıda da Arapların yumurta var da abi. Bu yine gözükmez.
He tamam o zaman sıkıntı yok. Burada ne var? Burada kuş var mı?
Bozların yumurtaları var abi.
He, burada çıkmayan... Çıkarmıyorsunuz değil mi bunları?
Çıkartıyoruz abi de. Açıyoruz kapılarını arada abi.
İyi yatsınlar bunlar da. Evet arkadaşlar, kuşlar ayrı, kuşlardan ayrıca böyle tavuklar da besliyorlar. Hint horozları falan da var.
Kuşların yemi karşılıyor.
He?
Bunların yumurta sayesinde kuşların yemi çıkıyor.
<laughs> Gençler yolu bulmuş.
Arap aynalı geldiler.
Günlük kaç tane yumurtluyorlar?
Vallahi abi bazen on oluyor, bazen yedi sekiz.
İyi maşallah. Burada da kangal var.
Bunlar dövüşmüyor mu oğlum?
He?
Yavrudan büyüttük ya abi.
Bunlar liderliğin içinde dövüşmesi lazım.
Alex de yerinde durmuyor.
Ona basarken o da ona gidiyor.
Da böyle bir şey.
Sonra geri büyük yeri onu koyuyoruz.
Psikopat. Kolay kolyeyi de takmış buraya. <laughs>
<laughs> Var mı uçuracağınız kuş?
Çırak abi iki tane dumanlı.
Var mı yani?
Şöyle bir kaldırın, şöyle bir
Ne?
Bir restal
Ya
bir resital yapın da izleyelim bakalım bir.
yapın da izleyelim bakalım.
Köpeğe çek.
Orada şunu götürelim yani.
Ya abi sen orada bak. Ben buranın kapını
Sevmedim.
Kümese mi?
Sinirden kanatlarını kestim, hala uçuyor.
Gel şöyle geçeyim de girsinler kümese.
Sokalım da götürürüz abi.
Ne? Ya ver onu koyayım ben.
Kimin o?
Abi
Telli yere koyayım. Bu yanına bu abi.
Yusuf'un kuşlardan mı o?
kuşlar da
Aa.
Ya ben bunlarla gezdirdim oğlum onu.
Yusuf senin kuşları kendi kümesine koy. Senin kuşları ayrı bir çekeceğim.
Sen gel otur.
Sen kendin tanıtacaksın kuşları. <laughs> Efsane ya.
Bunların da Musa abi de yavruları iyi oynamış, kestik kanatlarını arada.
İzledim sabah Facebook'ta.
On numara oynuyor vallahi abi.
Musa Coşkun kardeşimize de buradan selamlar.
Bunları uçuralım abi.
Hadi at bakalım bir uçur.
Ana.
Evet. Kaldırın bakalım.
Yokuş oğlum.
Peki abi.
İkisi de iki la. Böyle bir uçsunlar bakalım.
Ya gitmiyor Yasin abi bizde.
<laughs> Ne?
Ya gitmiyor bizde diyorum.
<laughs>
Gel abi daha.
O maşallah.
Aman aman aman.
<laughs>
Daha gidiyor, izle izle.
İzle oğlum. Sineğe çıktı kuş.
Bir seferde tamam oğlum işte. Beş seferde yapacağını bir seferde yaptın, neye kaçacağım oğlum? Gel.
Salak yere uçma.
Uçar uçar.
Vermeden uçuyor.
Uç.
Taksanı atla onu çarptı.
Yo yo. İkinci uçuşunda bir yeri yok oluyor.
Şimdi kaç kere uçuyorum seni?
Bunlar iyi yavru söker ama ha.
Bunlar yavrular, bunu uçururuz abi ya. Yavrular uyuyor.
Hı.
Bak abi. Ne yapıyor lan bu? Bak oradan iner abi sen. O kadar salak.
Ay ben şu köpeği götürüyorum.
Götür kardeşim sen onu.
Açtım.
Oo gelişe bak. Açın da insin, video çok uzun oluyor.
Bunu abi saraydan bir tane Hakan abimiz hediye etti. YouTube'dan tanıştık abiyle.
Ne zaman la?
Geçen tanıştık abi, adam geldi buraya. Daha bunu başlatınca ben size kuş yarım buraya.
Allah Allah.
Valla.
İyi iyi.
Kümese kadar hallederim ben buraya.
Ne o kadar altı bırak.
İyi maşallah.
Buradan abi sala sala giriyor buraya.
Babamın mı? Bir bak.
Gelecek onlardan yine bana yavrum. İkinci ağızdan erkeğini alacağım.
İyi. İyi maşallah. Güzel kuşlar. Bu şekilde devam.